Bitlis Tatvan kırsalındaki helikopter kazasında şehit olan asker sayısı on bire yükseldi. İki asker de yaralandı. Şehit olan askerler arasında sekizinci Kolordu Komutanı Korgeneral Osman Erbaş da vardı. Düşen askeri helikopter Cougar tipi Fransız-Alman ortak tasarımı. Cougar helikopterinin ülkemizde daha önce karıştığı üç kazada yirmi sekiz asker şehit olmuştu. Milli Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre on bir asker şehit oldu. Bingöl'den Tatvan'a gitmek üzere bugün saat on üç elli beşte kalkış yapan Kara Kuvvetleri Komutanlığı'na ait Cougar tipi bir helikopter ile saat on dört yirmi beşte irtibat kesildi. Arama çalışmaları sonucunda helikopterin kaza kırıma uğradığı tespit edildi. Helikopterde bulunan askerlerden dokuzu şehit olmuş, dördü ise yaralanmıştı. Bakanlıktan yapılan son açıklamada şehit askerlerin sayısının ona yükseldiği belirtildi. Bakanlıktan akşam saatlerinde yapılan açıklamada Tatvan'da kaza kırıma uğrayan helikopterdeki kahraman silah arkadaşlarımızdan biri daha kurtarılamayarak şehit olmuştur. Şehit sayımız on bire yükselmiştir. Kahraman şehitlerimize Allah'tan rahmet, değerli ailelerine başsağlığı diliyoruz. Asil milletimizin başı sağ olsun denildi.